Şafak söktü, ufukta renk cümbüşü. Karanlık darmadağın, soluk soluk güneşe doğru. Kalkıyor birer birer üstümüzdeki sisler. Temiz gökkuşağı selam eder. Ufukta nesil var, fetih ordusu, güneşe doğru. İki büklüm olmuş, rüküye varıyor sular. Talihime tebessüm ediyor arz ve sema ve bir zafer takına doğru gidiyor yollar. Destanlara sığar mı bizim hikayemiz? Güneş kadar gerçek. Dost şahlanır ve düşmanın yüreği hoplar. Biz güneşe doğru. Bahara koşuyoruz. Hızlı hızlı güneşe doğru. Sanki her tarafta nergis var, mis mis. Bozgunlar yaşıyor artık karanlık. Ferman zalime doğru. Öteden üstüme ışıklar inmiş, nurlar, nurlar. Ve akıllar kalp rengiyle bezenmiş, rahmetler mazluma doğru selamlaşmış köy, kent, oba, oba. Eski çöller dönmüş serapa, elveda, elveda son karanlıklar. Başla.